Ee, bugün neredeyiz İlker'cim?
Bugün
Yok, Cem Bey'e bırakıyorum.
out.
Bugün Hound.
Out.
Hound Cafe'deyiz.
Hound değil, Hound.
Ee, buraya e, Emrah Besci, yani namdiğer mide mühendisi e, dostumuzun tavsiyesi üzerine geldik. Ee, bakalım içeride nelerle karşılaşacağız.
Ali'cim, e, benimki İlker, e, Cem, Bilal Bey. Şimdi Bilal'le Cem çok kahve içiyorlar. Hı hı. Ben onlar kadar kahve içmiyorum ama benimki dengesiz. Mesela bir haftada e, böyle otuz otuz beş bardak içebiliyorum Hı hı. ama bir ay hiç içmeyebiliyorum. Benimki dengesiz gidiyor. Hı hı. Bunlar profesyonel kahve içiciler.
Daha standart gidiyoruz.
Tabii rutin, çok güzel, disiplinel. Hı hı. E, benimki allak bullak. E, ben tabii böyle bir dereysel kendim e, kahvelerimi kendim yapıyorum.
Hı hı.
E, ondan sonra e, ne bileyim işte e, bıttım derler. Böyle yörelerde çit, çitlenbik bitkisinden yapıyorum.
Hı hı.
E, onları kavurarak yapıyorum. Kahvenin yarattığı e, o sohbet ortamı, seninle kurduğum bu diyalog, e, bunlar benim aradığım şeyler.
Hı hı.
E, ve işte kahveyi içerken Cem Bey ile Bilal Bey ile e, hep birlikte oturuyoruz, sohbet ediyoruz.
Hı hı.
E, insan zaten geçmişine bak, bravo.
Zaten güzel yanı o.
Şimdi bak mesela bu kadar insanı bir araya toplayan şey özü bu çekirdek.
Aynen öyle. Hı hı. Aynen öyle.
E, içkide de böyledir, tütünde de böyledir. Farklı bir e, Ruh durumu yaratır.
Hı hı.
O dolayısıyla insanlar o onu isterler.
Hı hı.
E, zihin açılır, e, aktive olur. E, bu, bu tür şeyler on...
Tabii canım. O, o bende mesela şu anda çok e, etkilemiyor beni. Kahve şeyim çok çok düştü.
Sen de o zaman bayağı bir...
E, ya çok içiyordum. Şu an içmemeye çalışıyorum aslında. Biraz daha o kahve şeyim, kafeinim e,
Sendeki durumun aynısı Cem Bey ile Bilal Bey'de oluyor. Mesela o kadar e, içmekten dolayı bir süre e, artık şey olmuşlar.
doğrudur. Hı hı. Hı hı.
E, ne der? Duyarsızlaşmış neredeyse.
Kesinlikle öyle.
Dinlendirmek gerekiyor vücudu.
Şimdi bende de tam tersi.
Evet.
Şimdi sen bana yükleyeceksin mesela espressoları.
Hı hı.
Şimdi ben zaten hareketli adamım. Aşırı hareketlenmeye başlayacağım.
Tabii. Aynen. Hafif bir titreme. Onların hepsi yani ilk başladığımda e, direkt yaptığım bütün kahveleri içiyorum.
<laughs>
Hepsini içiyorum. Bir baktım akşam ellerim ayaklarım durmuyor. Yani uyuyamıyorum falan filan.
Aynen.
Ama sonradan biraz daha artık
Alıştım.
Alışıyorsun.
alışıyorsun. Ya şu an hiçbir etkisi yok yani öyle söyleyeyim bana.
Şimdi e, biz mesela kahve içtiğimiz zaman Cem Bey ile Bilal Bey içiyor. Sert bir kahve iç, içtiklerinde onlara çok normal geliyor.
Hı hı.
Diyorum ya çok e, down kahve içicileri. Ben içiyorum ama bana diyorum bu şey yani bu sert geliyor bana diyorum.
Hı hı.
Tabii şöyle bir durum var. İnsan sabah kalktığında farklı bir şey istiyor. Öğlen farklı, akşam farklı bir şey istiyor.
Hı hı.
Of of Ali, o kadar e, farklı durumlar var ki on beş yaşında içtiğin kahve cinsi farklıdır.
Aynen öyle. Tabii canım.
otuz yaşında farklıdır, elli yaşında farklıdır. Aynı farklı e, tatları alırsın, farklı hisleri alırsın.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle. Ve çok standart gelen bir tat bir süre alıştıktan sonra e, farklı kahveler denedikten sonra bambaşka geliyor yani.
Evet. Me- mesele ne biliyor musun? Şimdi bu kahvecide şunu severim. Bu kadar insan e, talep ediyor. Demek ki o zaman bir özü özünde bir şey var. Zaten kendiniz kavuruyorsanız zaten otomatikman e, tak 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 level'ları atlıyorsunuz.
Hı hı.
Kendi çekirdeğinizi alıyorsanız, e, efendim söyleyeyim kendin kavuruyorsan artık oyunun kurallarını kendin koyuyorsun demektir neredeyse.
Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle.
E, bir işi iyi yapmak o kadar önemli ki ister bu kahve olsun, ister bir, basit, bir barmenlik olsun, ister bir bar olsun, ister bir çok basit bir e, bardak olsun. Mesele o işe ne kadar e, kendini yoğunlaştırdığını. Bu firmanın, Hound'un e, ben bu işe bayağı sağlam, e, hemen ilk ins- şeyimi söylüyorum, ilk e, gözlemimi söylüyorum.
Hı hı.
Bayağı bir özen gösterdiğini görüyorum.
Tabii.
Hem malzemeleriyle, hem insanlarıyla, hem etrafla, hem makinesiyle, yani şeyden, kavurmadan bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Makinesiyle önem gösterdiğini görüyorum. Bu kadar önem gösterdikten sonra da iş bitiyor.
Zaten kötü bir şey çıkma şeyi de çok aza indiriyoruz biz aynen.
Ha, iş bitiyor. Kahve, kahve değil. Şu makineyi yapsan sana saygı duyuyorlar.
Aynen.
İnsanlar sana saygı duyuyor. Firmaya saygı duyuyorlar, baristaya saygı duyuyorlar. E, hatta sana garip bir şey söyleyeyim. İçeri gelen insanlar insanlara saygı duyuyor. Çünkü saygı duyulan bir işletmeye, kendi işine saygı duyan bir işletmeye geldikleri için.
Hı hı.
Oh be.
Aynen öyle. Hı hı.
Tamam yeter, konuşmuyorum artık. <laughs> Şimdi hı.
Demin bize bir e, espresso yapmıştı Ali.
Evet.
Hı hı.
Ondan tekrar bir daha aynısını isteyelim mi yoksa farklı bir şey denemek ister miyiz?
Yok yok. Aynı aynı aynı.
Aynısından
Espresso.
Espresso aynen biraz evvel e, yaptığın espressodan aynen e, bize bahsettiğin o az e, miktarda su katacaksın.
Hı hı.
e, Bilal, Bilal de aynısını mı?
Büyük ihtimalle o
Ee, double şeklinde mi istersiniz?
dört üç tane oldu. Yine double yapalım.
Hı hı.
Üstüne bence biraz evvel aynen su.
Al.
Süt değil de su değil mi?
Aha, su su.
Ha tamam.
Bilal istiyorsan buraya gel.
Yok yok. Yaparken çekmem lazım.
Ha işte yani
Türk kahvesi çekiyor musunuz?
Oradan bir tane
Türk kahvemizi de espressomuzdan kendimiz çekiyoruz.
Bu makineden.
Ay, e, yok.
E o kadar ince çekiyor mu?
E, Malkonik'te çekiyoruz. İnce bir ayarda çekiyoruz bir civarında.
Ha burada.
Türk kahvemizi de Brezilya kahvesinden yapıyoruz.
Hmm. Peki böyle pudra gibi olmuyordur değil mi?
Yok. Direkt size göstereyim hatta çektiğimi. Daha sabah çektim. Alacağım mı?
Sen götür. Yani
Bu espresso kahvemle aynısı şu anda.
Ha yok olmuyor. Bu bir, bir, bir tık yukarıda kalmış ama iyi, süper.
Hı hı.
Yani bunu süper çekmiş.
Aha. Yani renginde bakarsınız zaten hani normalde Türk milletinin alıştığı bayağı siyah ama bunun rengi açık.
Kapanmadı. Hı hı.
Biz böyle tavsiye ediyoruz. Kendimizi de, e, de direkt böyle yapıyoruz. Öyle söyleyeyim.
Peki bunun kavurması şeyinle aynı mı?
Ee, şey, espresso ile aynısı.
Diğerleriyle aynı mı? Aynısı.
Aha.
Tamam.
Ya özellikle bir Türk kahvesine e, şey yapmıyoruz.
Ya Ali sana çok komik bir şey söyleyeceğim. Ee, şu son zamanlarda ne yapıyorum biliyor musun? Ee, ma- maglarım var.
Hı hı.
Magını açıyorum. Ee, Türk kahvesinden bir kepçe koyuyorum.
Hı hı.
Dikkatinizi çekerim, altını çizerek söylüyorum. Kaynamış su. Yani kaynamış dediğim e, kettle'la kaynattığım aşağı yukarı doksan doksan beş derecelere ulaşmış e, suyu, kaynamış suyu e, Türk kahvesinin içine koyuyorum.
Hı hı.
Ağzını kapatıyorum. on on beş dakika kadar demlenmesini bekliyorum.
Hı hı.
Alta çökmesini bekliyorum. Süper ya.
Öyle mi?
Süper.
Deneyeceğim. Onu da burada deneyeceğim.
Şimdi e, niye kaynamış su diyorum, dinlenmiş su demiyorum ya da yetmiş seksen derece demiyorum.
Hı hı.
Türk kahvesi çok ince çekildiğinden e, kaynamış su kahveyi yakmıyor.
Evet.
Ama mesela biraz böyle e, es
Biraz da böyle e, biz genelde doksan üç doksan dört derecelerde çoğunu tavsiye ediyoruz. Onu da denerseniz belki daha iyi olabilir.
o
doksan beş biraz daha fazla çünkü.
olabilir.
Şöyle vereyim.
Süper. Lütfen.
onları orada denemeyeceğiz mi?
Şimdi bir yudum bakarız, ondan sonra da öbür tarafa geçeriz. Ondan sonra da gizli gizli konuşacağız.
Şimdi bir Ali'nin yanında söylediklerimiz olacak, bir de Ali'nin haricinde söylediklerimiz olacak. <laughs> Yok, şaka söylüyorum.
Yo, doğrudur. Yani şey yapabilirsiniz.
Diyorum.
Lütfen.
Sen bir bak bakayım.
Aa, asla.
Nasıl asla?
Almıyorum ama espresso shot o kadar güzeldi ki dedim sana.
Hı hı.
Sen bana double e, yaptın ve üstüne çok az miktarda su eklemişsin. Ben şu anda ne americano içiyorum ne espresso içiyorum ama şu anda süper bir espresso içiyorum, süper bir americano içiyorum.
Aynen. Hı hı. Afiyet olsun. Aynen. Afiyet olsun.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Şimdi bir daha söyleyeceğim.
Çok lezzetli.
Bu kadar önemli bir mesele ki.
Hı hı.
İşte diyor, barista dediğin zaman bu da var. Ee, birisi geliyor, bir şeyler istiyor, bir şeyler tarif ediyor, söylüyor.
Hı hı.
Ya bunu anlayıp da ona göre bir şey yapmak olağanüstü bir yetenek bence.
E, tabii evet. O, o önemli bir şey. Hı hı.
İtiraf etmem lazım. Brezilya deyince ben biraz çekinceli yaklaşmıştım.
Ön yargı.
Ama evet, ön yargı.
Ben Brezilya çekirdeği hiçbir zaman içmezdim. Ta ki burada yapana kadar, öyle söyleyeyim. Bu çok güzel bir çekirdek e, şeye göre. Normalde ben hiç Brezilya kahvelerini sevmem. Bana ben daha çok meyvemsi, Etiyopya tarzı kahveler severim. Ama bu Brezilya çok çok güzel bir çekirdek.
Kahvelerimizi bitirdikten sonra kavurma kısmına da göz atabiliriz, değil mi?
Tabii ki tabii ki.
Oraya da bakalım. Ne dersin?
Evet, me- memnun olurum.
Tamam. Bu makinayla kavuruyorsunuz kahveleri. Makine ne zamandan beri faaliyette?
Ee, Bir buçuk iki senedir bizde ama bir senedir e, biz kavuruyoruz. Daha makineyi çözme, çekirdeklerin profillerini oturtmayla geçti bir süresi. E, yaklaşık bir sene oldu kavuralı.
Çekirdeklerimiz de
Hı hı.
Çekirdekler burada.
burada. Bourbon var.
Hı hı. Bunlar yeni çekirdeklerimiz. Daha şu anda hiç kavurmadığımız çekirdeklerimiz.
Hiç kavrulmadı herhalde.
Aha.
Ee, sizin içtiğiniz
Kaç çeşit çekirdek var ki?
e, bizim iki çeşit Kolombiya'mız, iki çeşit Etiyopya'mız, e, iki ya da üç çeşit de Brezilya'mız vardı. Evet. Bunlar da
Gayet.
Kavrulurken ki çıkan kokuyu alabiliyor musun burada?
çekirdek. Tabii. Hı hı.
Bizim maceramız biraz da öyle başlamıştı.
Ee,
Böyle bir Kahve kavurma kokusunu <laughs> duyarak, peşinden koşarak bir yerler keşfetmeye başladık.
evet. Koku başlamıştık. Ee, şeyle bilgisayar yardımıyla dediniz değil mi?
Evet. Hı hı. Ee, şey olduğu zaman bilgisayarımız burada zaten aynen bağlı.
Bilgisayar takıyorsunuz.
Bilgisayar kumandası şey de orada.
Aha. Çok güzel.
Direkt bilgisayarı makineye bağlayabiliyoruz. Oranın üzerinden grafiklerle.
Demek ki buraya geldiğimiz zaman taze kavrulmuş kahveleri içebileceğiz demektir.
Belli bir zamanı var mı kavurmanın yoksa
Ee, aslında çok yok. Ee, başka kafeleri de verdiğimiz için biraz sipariş üzerine yapıyoruz.
Ha, sadece kendiniz için değil tabii, piyasaya da veriyorsunuz.
Evet. Başka kafelere de veriyoruz.
Marka? Marka?
Ee, makinemiz Probat.
Yok şey, sizin bir markanız var mı
yine kendi markanız?
Ee, yok, direkt Hound Cafe adında veriyoruz.
piyasaya verdiğiniz kahvenin? Hounds Cafe ürünü olarak veriyorsunuz.
O siyah e, to, şey çuvallarda ne var?
Ee, bunlar da bizim Brezilya, bunları daha çok demleme için kullanıyoruz.
Brezilya mı?
Diamantina kahvesi. Ee, bunu da bir ara kavurmuştuk. Şimdi tekrardan aldık. Çok beğenildi bu da.
Hmm.
Evet. Teşekkür ederiz.
Çok güzel, rica ederim.
Nereye geldik? Ee, Hound Cafe. Hound, Hound, Hound Cafe. Algılayabiliyor muyuz? Ee, ses alınıyor mu? Hound, <laughs> Hound Cafe.
Açık mı?
Hound Cafe'ye geldik.
Açık tabii ki.
Ne içtik?
Ee, biz ne içtik? Bak yine <laughs> Instagram için olduğu için güzel konuşacağım. Ne içtik? Espresso içtik. Filtre kahve içtik.
Sonra bir daha
Espresso'nun Americano'ya benzeyeni ama ne Americano ne espresso olup hem Americano olup hem espresso olan bir şey içtik. Çok da güzeldi.
sonra
Sonra tekrar espresso içtik.
Hangi çekirdek?
Brezilya çekirdeği orta kavrulmuş. Orta kavrulmuş. Brezilya çekirdeği, yalnız tabii espresso Brezilya çekirdeği. Ee, Türk kahvesi de Türk kahvesi de Brezilya çekirdeği.
Memnunuz.
Yine o da orta kavrulmuş. Aynı e, memnunuz memnunuz. Çok güzel.